Yes. altmış abone oldum. Haydi haydi haydi. Öf, Roblox'ta da bundan çıkayım bari de. Başka Roblox'a gireyim ya. Canım çok sıkıldı. Dışarı çıkıp birazcık bisiklet mi sürsem ki? Havada su çok şey ya, sıcak, bir de akşam. Neyse. Üf. Hemen şöyle bir dışarı çıkayım ya. Saat de on olmuş ama neyse. Kapatayım da annem kızmasın. Hemen şöyle aşağı ineyim. Elma mı yesem ki dolaptan? Dolaptan bari bir pizza yiyeyim. Neyse. Tamam. Oh, çok güzel. Bitti. Oh. Bir bisiklet süreyim. Ay neyse, çok canım sıkıldı, eve gideyim bari. Dı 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 dı. Aa, telefonum çalıyor. Ay pizzamı yiyorum ya. Hello. Ay tamam tamam geliyorum. Ne oldu? Ne? Parti salonunda seni bekliyorum. Ay hiç mesajına bakmamışım, bir bakayım. Tamam geliyorum. Görüşürüz. Ay çok hemen ya. Koş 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 koş. Hemen parti salonuna gitmem lazım. Ay bisikletimi almayı unuttum. Bisiklet gitsem daha iyi olacak. Hı, alayım. Hop şöyle sürerim ben güzel şeyi. Ben sürerim ben güzeli. Uf ya. Ay. O kanka neden çağırdı ha? Öf, kankam yok ya. Bir de bilgisayar var, bir bakayım. Ece Farm. Aa, anladım. Bugün bana plaka, plakat gelecekti. Plaket. Ay çok meraklıyım. Bir hediye var burada. <gasps> Yes. Arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Beni altmış abone yaptınız. Sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone oldunuz ve like attınız. Hemen buna güzel bir değil yapmam lazım. Hmm, arkadaşlar sizler her abone oluyorsunuz ve çok teşekkür ederim. Beni altmış abone yaptınız. Görüşürüz. Görüşürüz bile değil arkadaşlar. Hadi buna güzel bir dans lazım. <laughs> Evet, güzel bir dans. Hı. Çok güzel bir dans. Evet. Çok. Aha, orada ne var? Bak işte. Arkadaşlar ben böyle altmış abone olduğum için bana bir tane sandalye gelmiş. Hemen bunu yapalım. Hop şöyle çok güzel. Buna oyuna gitmez mi? Şimdi ise, şimdi ise arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Siz abone olduğunuz için arkadaşlar bir tane çekiliş yapacaktım. Çekilişte sadece bir kişi alacaktım. Onu şimdi bugün yapacağım. Ve sizler e, çok teşekkür ederim. altmış abone yaptınız beni arkadaşlar. Eğer şimdi videomu beğendiysen ve like attıysan şimdi şimdi ise en genel videoya geçelim. Evet arkadaşlar, çekilişte bir kişi alacağım. Kız mı alayım erkek mi arkadaşlar? Hmm, ben şu Evet arkadaşlar, ben bir tanesini seçtim ve size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şu kişiyi seçtim. Ama bence bu değil ya. <laughs> Bu. Seçiyorum. Seçtim. Hoş geldin. Artık arkadaşlar sen de gelsin. Gel artık. Gelemedin mi? Geldi arkadaşlar. Hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi ise bize katıldın. Ya da YouTuber'ım ben arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar.